Merhaba, Yasin Kop ben. Gi Group Holding çatısı altında bulunan Gi BPO Çözüm Dizayn Müdürü olarak görev yapıyorum. Gi BPO, Business Process Outsourcing olarak açılımı olan tüm dış kaynak hizmet süreçlerini yönettiğimiz markamız. Globalde birçok ülkede hizmet veren BPO, 2020 yılında Türkiye pazarında hizmetlerini genişletme kararı ile yoluna devam etmektedir. Çeşitli kampüs ve tesisler, sanayi kuruluşları ve işletmelerde dış kaynak hizmet ihtiyaçlarınıza yönelik çok çeşitli hizmetler sunuyoruz. 5 ana hizmet alanı olarak sayacak olursak, direkt pazarlama çözümleri, ağırlama endüstrisi çözümleri, tarım işçiliği çözümleri, lojistik ve esnek işgücü çözümleri, tesis yönetimi hizmetleri alanlarında faaliyetlerimiz bulunmakta. Müşteri memnuniyetimizin yüksek olduğu birçok dış kaynak hizmetlerde Gi BPO'ya güvenebilirsiniz. Teklif ve kontak için web sitemizden bize ulaşabilirsiniz. Gi BPO olarak bugünün ve yarının iş dünyasında dış kaynak çözümleri ve insan kaynakları yönetimi konusunda müşterilerimiz için en doğru iş ortağı olmaya devam edeceğiz. Gi BPO ile dış kaynak hizmetler genelinde mevsimsel, üretim artışı veya düşüşü gibi birçok değişkenlik ve ihtiyaca göre koli, ton başı, adet, parça başı gibi birim fiyatlı işçilik kapsamında hizmetlerimiz bulunmakta. Bu kapsamda işinizi dönüştürerek özel dikim hizmet kurgumuz ile çözüm üretiyoruz. Böylece iş gücü maliyetlerinde %5'ten başlayan oranlarda maliyet tasarrufu sağlıyoruz. Dış cephe cam temizliği, üst yapı temizliği, boyahane teknik temizliği gibi özel hizmetler için ihtiyaçlarınıza göre mobil temizlik ekiplerimiz ile hizmet verebiliyoruz. Böylece anlık gelişen ihtiyaçlarınız karşısında hızlıca çözüm üretiyoruz.